UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Juventus ile Borussia Dortmund arasında oynanan karşılaşma nefesleri kesti. Karşılaşmada dört iki yenik duruma düşen Juventus son dakikalarda Dusan Vlahovic ve Lloyd Kelly'nin attığı gollerle skoru dört dörte getirdi ve maç berabere bitti. İtalyan devinde mücadeleye Kenan Yıldız damga vurdu.
Videomuza geçmeden önce sayfamızı takip ederek bizlere destek olursanız seviniriz.
Milli futbolcu bir sıfır yenik duruma düştükleri karşılaşmada ceza sahası dışından müthiş bir gole imza attı ve Vlahovic'in attığı golde de asisti yapan isim oldu. yirmi yaşındaki yıldız futbolcu ayrıca karşılaşmanın da en iyi futbolcusu seçildi. Kenan Yıldız, Juventus ile çıktığı son on karşılaşmada altı gol ve yedi asistlik inanılmaz bir performans sergiledi. Milli futbolcu Cengiz Ünder'den bu yana bir yabancı kulübün formasıyla çıktığı Şampiyonlar Ligi maçında hem gol atan hem de asist yapan ilk Türk oyuncu oldu. Sosyal medya hesabından bir paylaşım yapan Kenan Yıldız, "İstediğimiz üç puanı alamadık ama sahaya koyduğumuz mücadele ve ruh gurur duyulacak cinstendi. Her zaman yanımızda olan taraftarlarımıza teşekkürler" ifadelerini kullandı.